Üçüncü sorumuza devam edelim. Her sınıftan üçer öğrenci turnuvalara katıldığına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? beş A ve beş B sınıfında okuyan Nida, Kemal, Ozan, Sevda, Osman ve Nil farklı şehirlerde düzenlenen okçuluk, badminton ve satranç turnuvalarına katılacaktır. Öğrencilerin sınıfları, katılacakları turnuvalar ve gidecekleri iller hakkında bilinenler şunlardır. Turnuvalar Balıkesir, İzmir, Bursa'da yapılacaktır. Evet, tablomuzu oluşturmaya başlayalım. Şehirlerimizi yazabiliriz. Balıkesir, İzmir ve Bursa'da yapılacakmış. Hemen işaret koyuyoruz. İşareti unutmayalım. Her şehre iki öğrenci gidecektir ve aynı şehre gidenlerden biri kız, biri erkektir. İkişer kişi gideceğiz dedik. O zaman tabloya iki tane satır ekleyelim. Şunlara kız diyelim. Şunlara da erkek diyelim. Bir de gidecekleri turnuvalar vardı. Onun için de en alta bir bölüm ekleyelim. Ve buraya da turnuva yazalım. Kemal satranç turnuvası için Balıkesir'e gidecekmiş. O zaman Balıkesir'de satranç turnuvası var. Ve oraya giden bir kişi Kemal'miş. Kemal'i eleyebiliriz. Yerleştirdik. Sevda İzmir'deki turnuvaya katılacaktır. O zaman şuraya Sevda yazalım. Ve Sevda'yı da eleyelim. Nil ile Osman aynı turnuvaya katılacaktır. Şimdi her ildeki turnuvaya iki kişi katılacağına göre Balıkesir ve İzmir'de birer tane öğrenci var. O zaman Nil ve Osman Bursa'daki turnuvaya katılacaktır. Evet, Nil ve Osman da gitti. Şimdi bir erkek bir kızımız kaldı. O zaman kızımızı Nida'yı Balıkesir'e yazıyoruz. Ozan'ı da İzmir'e yazıyoruz. Tüm öğrencilerimizi yerleştirdik. Şimdi turnuvalar ve sınıfları kaldı. Satranç turnuvasını yerleştirdik. beş A sınıfından Ozan okçuluk turnuvasına katılmayacaktır. Şimdi Ozan İzmir'de ve okçuluğa katılmayacaksa o zaman İzmir'de badminton vardır. O zaman Bursa'da da okçuluk vardır. Ve Ozan'ın sınıfı A'ymış. Satranç turnuvasına katılanlar beş B sınıfından değildir. beş B'den değilse o zaman Balıkesir'deki satranç turnuvalarına A sınıfından katılmıştır. Soru kökümüzde her sınıfta üçer öğrenci var diyordu. A sınıftan üç öğrenciyi bulduğumuza göre diğer öğrenciler de B sınıfının öğrencisidir. Bakın soru kökümüzde kesinlikle yoktu. Biz de tablomuza verilen tüm öncüllerimizi yerleştirmiş olduk. Şimdi okçuluk turnuvasına Nida katılacaktır. Okçulukta Nida yok. Nil ve Osman var.
Nil beş A sınıfında okumaktadır. Hayır, Nil beş B sınıfında okumaktadır. Ozan badminton turnuvasına katılacaktır. Evet, Ozan İzmir'de badminton turnuvasına katılacaktır. Nida Bursa'daki turnuvaya katılacaktır. Hayır, Nida Balıkesir'deki turnuvaya katılacaktır. Onun için doğru cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Para çekmek için Ayşe, Beyza, Hülya, Ömer, Tolga ve Ahmet bir süre önce hizmet dışı olmuş ama beş dakika içinde tekrar çalışacak olan bir banka A T M'sinin önünde sıra beklemektedir. Bu bilgilere göre yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur? Yine ihtimalimiz yok. Demek ki oluşturacağımız tablo tüm öncülleri yerleştirebileceğiz. Şimdi bakalım, sıra bekliyorlarmış. altı tane kişi varmış sırada. O zaman oluşturacağımız tabloda mesela A T M'ler burada olsun. altı kişilik bir sıra yapalım. dört, beş ve altıncı kişileri yazdık. Evet, sıramız bu şekilde. Kişiler bir kadın bir erkek şeklinde sıralanmıştır. Ama şu anda kimseyi yerleştiremediğimiz için bir şey yapmayalım. Tolga'dan sonra sırada bekleyen iki kişi vardır. O zaman Tolga dördüncü sıradadır ve ondan sonra iki kişi daha varmış. Tolga'yı yerleştirdik. Şimdi Tolga bir erkek olduğuna göre ondan önce bir kadın olacak. Ondan sonra bir kadın olacak. Burada erkek, burada erkek, burada da kadın olacak. Şimdi sıralama neydi? Bir kadın bir erkek, kadın erkek, kadın erkek ve kadın erkek şeklinde sıraladık. Ayşe'nin hemen önünde Ömer vardır. Şimdi Ayşe beşte olabilir ama önünde Tolga olur. üçte olabilir. O zaman yapabiliriz Ömer'i. Ayşe ve Ömer diyebiliriz. Ayşe birde de olamaz çünkü önünde kimse yok. Ayşe ve Ömer'i de yerleştirdik. Sırada Ömer'in arkasında olanlar arasında Hülya yoktur. Şimdi Ömer ikinci sırada. Arkasında olanlarda Hülya yoksa o zaman Hülya mecburen Ömer'in önünde olacaktır. Hülya da gitti. Bir tane kadınımız kaldı. O da Beyza'dır. Beşinci sıradadır. Bir tane de erkeğimiz kaldı, Ahmet. O da altıncı sıradadır. Dediğimiz gibi bakın. Eğer soru kökünde kesinlikle yoksa burada verilen tüm öncülleri tabloya yerleştiriyoruz ve ihtimalimiz yok. Evet, öncüllerimize bakalım şimdi. Ahmet'in hemen önünde Hülya vardır. Ahmet'in hemen önünde olan kişi Beyza'dır. Onun için yanlıştır. Üçüncü sıradaki kişi Ayşe'dir. Evet, üçüncü sıradaki kişi Ayşe'dir. Doğrudur. Tolga'nın hemen arkasında Beyza vardır. Evet, dörtte Tolga, hemen arkasında Beyza vardır. iki ve üç doğrudur. D şıkkımız doğru cevabımız.